Merhaba arkadaşlar, Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Görmüş olduğunuz gibi iki tane pembem var. Biri açık pembe, biri koyu pembe. Çok güzel bir iğne oyasını elimden geldiğince sizler için tığ oyasına döndürmeye çalıştım. Çok beğendim kızlar. Çok cici bir model oldu. Ağır ve gösterişli bir model oldu. Ama yine dediğim gibi yapılmayacak bir model değil hanımlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Takdir sizin. Şöyle ben iki tane motifimi yan yana çıkardım. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız İnşallah. Gerçekten güzel ağır bir model oldu. Elimden geldiği kadar sizlere güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şöyle tutarsam daha mı net durur, daha mı net gözükür diye uğraşıyorum ama evet, şu şekilde daha güzel durdu. Modelimiz bu şekilde kızlar. İnşallah beğenirsiniz. Takdir sizin her zamanki gibi. Ben elimden geldiği kadar sizlere güzel ve detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım hanımlar. Tabii ki modelimi beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok mutlu edersiniz beni. Şimdi iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battımızdan sık iğne ile kapattık. Şöyle bir iki tane zincir çekiyoruz. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım, bir oldu. İki zincir çektim, yandaki tığ battıya girdim, kapattım, iki oldu. Şimdi iki tığ battıyla başlayalım kızlar. Birazcık yakınlaştırayım. İki tane tığ battısı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Bu zincirlerimizi elimizden geldiği kadar sıkı çekelim kızlar. 12 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Bu bir oldu. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yine aynı tığ battısının içerisine girip kapatıyorum. Bu da 2 oldu. Şimdi aynı yuvanın içerisine 12'şer zincir çekerek 2 tane yuva yaptık. 1, 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım, 3 oldu. 3 tane tığ battımın üzerine 3 tane daha ikişer zincir çekerek tığ battısı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 <coughs> tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şöyle bir önceki yaptığımız iki tane yuvanın ilk yuvadan girip bakın sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın tekrar düzünü döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yine zincir çektim. Şu kapattığımız tepe noktasından girip aradan girmiyoruz kızlar. Tepe noktasından girdim. Sık iğne ile kapattım.
Bir tane yuva yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Yine aynı noktaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu da 2 oldu. 2 tane yan yana yine tepeye yuva yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Aynı tığ battığımızın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım ve birinci kısmı bu şekilde tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Aynı tığ battımın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar 1, 2, yandaki tığ battıya girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, yandaki tığ battıya girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, yandaki tığ battıya girdim, kapattım, 3 oldu. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Bir önceki yaptığımız 12 zincirlik yuvaya girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bir önceki, ondan da bir önceki bakın tepeye yaptığım yuvanın içerisine girdim, kapattım, 2 oldu. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürüyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Tepede kapattığım noktadan girip sık iğne ile kapattım. Bakın oyamız oluşmaya başladı. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine tekrar girdim. Sık iğne ile kapattım ve en tepedeki iki tane kulağımızı da bu şekilde tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Bir aşağıya kızlar. Şimdi buradan şuradan aşağıya doğru ineceğiz. Bir aşağıya girip sık iğne ile kapattım. Şimdi şunun karşısına bir tane daha yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Aynı tığ battının içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım ve çimenimiz bakın tepemiz oluştu. Şimdi buraya da bir tane yine 12 zincirle yuva yapacağım. Bu da bunun başlangıç kısmındaki ilk yaptığımız yuvanın karşılığı olacak kızlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Aynı tığ battının içerisine girip sık iğne ile kapattım ve tepemizi oluşturmuş olduk. Tekrar burada 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım 1.
2 zincir çektim, yandaki tığ battıya girdim, kapattım 2. Şimdi artık istediğiniz kadar ara mesafesi, ara tığ battısı mesafesi bırakabilirsiniz hanımlar. Ben burada ipimi keseceğim. Ben ortalama göz kararı bir 10 tane tığ battısı yaptım ama bu model için yani 15 hatta 20 tane de tığ battısı yaparsanız ara mesafesi kaldırır diye düşünüyorum. Çünkü modelimiz gerçekten gösterişli bir model. Ara mesafesi de ona göre 15-20 tane tığ battısı bırakıp ara mesafesi yapabilirsiniz hanımlar. Şimdi çimenimizi yaptık bu şekilde. Yani ütüsüz olduğu için böyle güzel durmayabilir ama güzel bir ütüyle modelimiz çok şahane duracaktır. Şimdi ben açık pembe ve koyu pembeyi kullandım. İlk olarak hemen koyu pembeyle yine devam ediyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Şimdi bir boş bir dolu olarak gideceğiz kızlar. Yani şu ilk yuvamıza yapacağız. İkinciyi bırakacağız. Şu iki tepenin ikisine de yapacağız. Tekrar şunu bırakıp ilk son yuvaya bir tane daha yapacağız. Şimdi şöyle ilk yuvamdan girdim. Bakın sık iğne ile kapattım. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha sık iğne yaptım. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha sık iğne yaptık. Sabitledik. Şimdi burada minik bir örümcek yapacağım kızlar. Çok küçük bir tane örümcek bakın. Şu şekilde minik bir örümcek yaptım. Aynı yuvanın içerisine girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Şu bir önceki yapmış olduğum örümceğin üste gelen ilmeğini çekiyorum. Bakın tek kanat olarak çektim. Çektiğim kanada girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bunu da yanındaki sık iğnenin içerisine girdim. Kapattım. Yuvaya girmiyoruz. Tepeye yaptığımız sık iğneye girdim. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürüyorum. Ve şu şimdi tığımızda ilmeğimiz var kızlar. Bakın şu ilmeğimiz var. 6 zincirle yaptığım yuvaya giriyorum. Bakın ilmek aldım. Tığımın içerisindeki ilmekten geçirip sık iğne ile kapattım. Bu bir oldu. Girdim aradan ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmeğin içinden geçirdim. Kapattım, 2 oldu. Bakın girdim aradan ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. 3 oldu. Şöyle biraz çekelim. Hemen dolmasın. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım, 4 oldu. Girdim yine ilmeğimi aldım, geçirdim, kapattım, 5 oldu. Girdim yine ilmeğimi aldım, geçirdim, kapattım, 6 oldu.
Girdim, ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmeğin içerisinden geçirdim, kapattım. 7 oldu. Son kez ilmeğimi alıyorum. Tığımın üzerindeki ilmekten geçirdim, kapattım. 8 oldu. Şimdi şu örümceğimizden geçiyoruz kızlar. Bakın örümceğimizle ilmek yapmıştık. O ilmeğin ortasından girdim. Yine bunu da aynı şekilde tığımın üzerindeki ilmekten geçirdim, kapattım. Ve hemen yan tarafa geçiyorum. Diğer 6 zincirle yaptığım halkaya. Yine aynı şekilde girdim, kapattım, 1 oldu. İlmeğimi aldım, tığımdan geçirdim, kapattım, 2 oldu. İlmeğimi aldım, tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım, 3 oldu. İlmeğimi aldım, geçirdim, kapattım, 4 oldu. 5, 6 ve 7. Son bir tane daha yapıyorum. 8. Şimdi şu araya girmiyoruz kızlar. Yeşil yuvaya girmeyeceğiz. Şu kapattığımız nokta, bakın. Dönüş yaptığımız pembe yuvaya giriyoruz sık iğneyi. Girdim, kapattım. Bir tane de üzerine zincir çekip ipimi koparıyorum artık. Üst kısmını da yapması gayet kolay hanımlar. Bakın şöyle bir yukarı doğru çekerek düzeltmek istiyorum. <coughs> Bakın modelimizi bu şekilde tamamladık. Gayet basit. Hemen diğer pembemi alacağım ben. Bir tane daha göstereceğim sizlere ve diğerlerini de ben kamera arkasında yapıp oyamı tamamlayacağım. Pembemi tığıma ipime sabitledim. Hani o koyu pembeydi, belki görünmemiş olabilir diye, garanti olsun diye bir tane de açık pembeyle göstereceğim. Tığıma ipimi sabitledim. Bir tanesini bırakıyoruz, şu ortadakini, tepedekini birinci yuvaya giriyorum bakın. Girdim, sık iğne ile kapattım. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha yapıyorum. Ve hemen, hatta yapmayalım kızlar. Bu sefer bu tarafta boşluk kalıyor. Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çekelim. Minik bir örümcek yapıyorum. Yine çok küçük bir örümcek. Bakın küçük bir örümcek yaptım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Yapmış olduğum örümceğimin üste gelen ilmeğini çekiyorum. Bakın tek kanat olarak ilmeğini çektim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bunu da yeşil yuvadan girmeyeceğim kızlar. Şu başlangıç noktamdaki girip sık iğne ile kapattım. Yerden giriyorum bakın. Girdim. Sık iğne ile kapattım. Tepeden girdim. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. 6 zincirle yaptığım yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, üzerinden geçirdim, kapattım.
1 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, 2. Toplam yine 6 zincirle yaptığım yuvaya 8 tane bu şekilde sık iğne yapacağız. Ben normal tığ oyasında kullandığım sık iğneyi de yaptım ama güzel durmadı, kaba durdu, kalın durdu kızlar. O yüzden bu tarz iğne oyalarını tığ oyasına döndürdüğümde bu şekilde sık iğne tekniğini kullanıyorum. Daha kibar, daha naif oluyor. 7 oldu. Son kez 8. Şimdi ortadaki ilmeğimin içerisine giriyorum bir tane de. Hemen bir de oradan aldım, kapattım. Ve yan taraftaki diğer 6 zincirle yaptım yuvaya geçtim. 1, 2, 3, gayet kolay kızlar. 4, 5, 6, 7, son kez 8. Şimdi yeşil yuvaya yine girip kapatmayacağız. Şu dönüş yaptığımız pembe hemen bir alttaki sık iğneden giriyorum. Hemen dibindeki kendi sık iğnesinden girdim, kapattım. Bunu da yakacağım. Evet. Bakın. İkincisini de bu şekilde tamamladık kızlar. Şimdi ben şunları da yapıp geliyorum hemen. Evet kızlar, ben modelimi tamamladım. Diğerlerini de tamamladım. Elimle de hafif bir düzeltmeye çalıştım. Şöyle bir ekran görüntüsünü ayarlamaya çalışıyorum ama evet. Modelimiz bu şekilde oldu kızlar. Gerçekten güzel oldu. Güzel bir ütüyle de çok şahane bir gösterişi olan hoş bir model oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla sizlere en detaylı şekliyle anlatmaya çalıştım hanımlar. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel bir ekran resmiyle artık veda etmek istiyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.